Bir ricam var abi, saçı yıkarken benim şampuanımı kullanır mısın? Ama sadece bende kullan abi. Alerjim var, bunu kullanmam gerekiyor. Burada dursun, her geldiğimde bunu kullanalım abi.
Tamam, bundan sonra bu şampuan benim helalim.
Eyvallah abi, sana güveniyorum.
Bundan sonra bu şampuanı senden başkasına kullanmayacağım. Söz veriyorum. Şimdi saçını yıkattırıyorum, doğru mu?
Aynen abi.
Oğlum gel abinin saçını yıka. Abinin özel şampuanıyla yıkama, olur mu?
Buyurun abi.
Abi elinize sağlık.
Şşt, oğlum gel benim saçımı yıka. Oğlum şu biraz önceki giden İpna'nın top gibi olan var ya.
Evet.
Onun şampuanıyla yıka benim saçımı.
Usta ya- haram ya. Usta ben onun günahına giremem usta.
Niye haram oğlum?
Usta yazık usta.
Oğlum haramsa benim haram içtiğim. Sana göre var.
Yok usta haram usta.
Yıka lan saçımı.
Haram.
Oğlum konuşma, yıka.
Tamam usta.
Onun şampuanla yıka beni. Daha bir de müşterim gayrıcı, ustanım gayrıcı.